Günlerin içinden canım, gülerek gülerek gel bana gel. O güzel gözlerini canım, açarak açarak gel bana gel. <clears throat>
Mal için hayatınızdan olmaya değmez.
Can havli işte Pınar.
Vallahi işte değmez yani.
Ekmeğini, dükkanını korumak için can havliyle canını
Ver kurtul, ver kurtul.
Herkese günaydın.
hiçe sayarak.
İşte ama ne diyor orada? Ben baltayı görmedim diyor.
Biraz ayar yapalım.
Yani görmediği
Şöyle.
Evet.
için o yani o cesaretle yani. Şimdi ben öyle bir şey görsem al kardeşim ama lan
Evet.
Biraz daha mı alçaltsak?
al, al bunu da al, onu da al.
Çünkü ben böyle birazcık normal ölgün haldeyim dostlar.
Tamam bana dokunma derim yani. <laughs> Yok yok yok, ben o kadar yürek yemedim.
Erken kalktık ama.
Salla salla.
O kadar.
Acı bir kayıp yaşadı. Hepimiz zannedersem dün haberi aldıktan sonra tekrar İlhan İrem şarkılarını
Evet.
Ya evet.
bir kez daha dinledik ve bir kez daha
Dinledik.
İlhan İrem'in aramızdan ayrılmasından bir gün sonra yapılmış.
yad ettik. Görüntülerimiz var, ardından yorumlayacağız.
Bir çekim. Şimdi sesini kısalım. Buradan Beyaz TV'ye de selam olsun. Beyaz Magazin ekibine selam olsun. Nasılsınız dostlar? Benim yaratımlarımı yaptığım, mucizelerimi gerçekleştirdiğim dağınık masamı beğendiniz mi? Çok ışık geliyorsa şöyle yapalım bugün. Harbi geçiyordum uğradım yani harbi harbi bu sefer geçiyordum uğradım. Bak hiç özel bir konsept yok, bir şey yok. Ne yapalım, altıma bir minder alıp geliyorum, siz bekleye koyun. Şöyle ışığımızı da açalım, kırmızıya çalsın biraz. Minder de, minderi getirene kadar da yani. <laughs> Bir sürü minder var, hepsi de çok sert böyle, tamam mı dostlar? Üstüne oturunca kafam böyle olmasın diye size özel bir minder seçtim. Hadi bakalım o zaman günün sanırım ikinci veya üçüncü sigarası daha. Erken kalktık. Bir böyle karşılıklı birbirimize içtima verelim. En normal halimle, kasmadan, özellikle de arızalık yapmadan şöyle sizlerle doğal bir söyleşimiz olsun istedim. Saat tam 10'u 29 geçiyor. Günlerden çarşamba. Çarşamba değil mi? Beyaz Magazin'i gerçekten seviyorum. Yani magazinleri böyle bazen sabahları açıyoruz uyanırken. Birbirimizi böyle uyandırıcı böyle ellemişler, dokunuşlar yaparken böyle şeyler izlediğimizde oluyor. Akşamdan ben biraz pansumanımı aldım. Laf aramızda üzerinize afiyet. Epey bir afiyet yani. Yok ya, 3 kadeh ev yapımı fiski içtim sadece. Öyle. Oh. <coughs> Bu arada Mazhar Fuat Özkan'dan Yani MFÖ'den Ö harfi kanatlanarak yukarı doğru uçtu biliyorsunuz. Abi Özkan Uğur çok çok tatlı adamdı. Yani tabii ki gördüğümüz kadarıyla çok tatlı bir adamdı. Bireysel yaşamında da öyle olduğunu düşünüyorum. Özel hayatında da. Çok tatlı ya. Bir de en genciymiş sanırım üçlünün. Aramızdan ayrıldı. Mazhar tabii ağlıyor mağlıyor. Oo, ne yapalım be. Ben şöyle bakıyorum olaya dostlar. Özkan Uğur yani kurtuldu. Yükünü, ötesini, berisini burada bıraktı, kurtuldu. Geride kalanlar da özlem oluyor be. Böyle sıradan takılalım. En doğal halimle. Güzel oluyor be. Bak saati de bildiriyorum. Bak Triplex Türk kahvesi yaptım kendime. Elim yandı. Böyle bardakta. Ne içersem içeyim böyle bardakta içiyorum. Hatta dün akşam ev yapımı fiskimi de gün boyu Nescafe içtiğim kenarları artık böyle gölgelenmiş bardakta içtim. Buzunu da attım. Hoşuma gidiyor ya. Gerçekten hiç lüks düşkünü değiliz. Konforu severiz. Lüks ayrı, konfor ayrı. Yani orada klima, salonda klima falan, tamam. Çalışma odamızda koca bir ekran. Bu 55 inç sanırım. Salondaki 75 inç. Yani sinema salonu gibi yaşıyoruz Allah'a şükür. Dün gece ben işte tütünümü, bardağımı, soğuk suyumu, buzlarımı falan mutfak ve salondan bu sefer buraya taşıdım. Dedim sinema salonumuz saat 22.15 gibi açılıyor dedim eşime. <laughs> Ondan sonra bir film seçme mücadelesi tabii aramızda oluyor. Yani kumanda kimin elinde olursa olsun tabii ki iki ağızdan da ses çıkıyor, yorum. <laughs> Ona göre bir film seçiyoruz. Bir orta yolda buluşuyoruz. Böyle özellikle tarih ve saat bildirerek, değil mi? Küçük sohbetler kaydetmek ne kadar güzel değil mi? Mesela aranızdan biri diyelim gece yarısı 2'de benim bugün şu saatlerde gündüz çektiğim sohbeti izliyor diyelim. Ya güzel bir şey. Yani hayatından bir kesiti sen gece yarısı gündüzmüş gibi buradan izliyorsun. Çok güzel bir duygu bence. Reklama girdiyse değiştirelim de Beyaz TV'yi görmeye devam edelim. Seviyorum kardeşim. He, bak abiye. Bak abiye kırmızı gözlük. Bak ablaya kırmızı ruj. He? Bak öteki ablaya. Ha, buralarda botoks olan pembe bir ruj. <laughs> Ya arızalık yapmayayım, biraz böyle cıvıtmayayım diyorum ama cıvıtıyorum be. Yani böyle onu diyordum. Güzel bir şey ya. Yani videolarla tarihe notlar düşmek, insanlara yaşam parçacıklarını kaydetmek, onlar istediği zamanda izlemeleri falan çok güzel be. Ben de mesela Uykusuzlar Kulübü'nü açıyorum. Kim bilir ne zaman çekmiş, değil mi? Beyazı açıyorum. Beyazıt'ı. Kim bilir ne zaman çektiği bir kayıt. Ama gece mesela 12'de akşam açıyorum, bakıyorum. Aa, değil mi? Zamansızlığı yakalıyoruz dostlar böyle. Ya ben şu an 12.07.2023 saat 10.35'te böyle bir tarihe bir not düşüyorum. Bunu siz sonra izleyebiliyorsunuz. Ama benim gündüzümde oluyorsunuz. Benim gündüzümden bir kesiti size taşımış oluyorum. İster gece yarısı izlemiş olun. Güzel şeyler. Bu hoşuma gidiyor. Onun için böyle bugün biraz samimi, hani geyik muhabbeti yapalım istedim. Eşim şu an içeride bir çekim yapıyor. Çok önemli bir çekim. Serinletilmiş salonun kapısını kapattı. Orada çünkü benim gakkuk seslerim gitmesin diye. <laughs> Aksırma tıksırma sesleri çıkarabiliyorum. Bazen bu tik de olabiliyor. Bende tikler de vardır. Ha, size esas ondan bahsedeyim ya. Birkaç gündür bahsedeceğim. Hani sizlere anlatayım, bir rahatlayayım istedim. Belki bu durumumun düzelmesinde itirafların bir etkisi olur diye düşünüyorum. Ben çok tikli bir adamım dostlar. Hani ara sıra görüyorsunuzdur. Şöyle falan şöyle. Onlar istem dışı değil. Çok garip. Bunları yapıyorum. Sık sık böyle yapmaya mesela ihtiyaç duyuyorum. Halbuki istem dışı değil. Ama alışıyorsun böyle ses ayarı yapma gibi böyle e, e, e falan diyorum. Bunları ama tik olarak arada yapıyorum ve eminim ortamıma da biraz rahatsızlık veriyorumdur. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Hani tikler nasıl geçer? Tabii ki bizim bir sürü yaşam koçu ve spiritüalist ve şifacı dostlarımız var. Hipnotiz ile tedavi yapan dostlarımız var. Bunlardan biriyle irtibat kursam çok kolay bu olayı hayatımdan çıkarırım ama kendim yenmeliyim diye düşünüyorum. Yani niye ben kamerada güzel akıcı bir konuşma yapacakken bir sürü edit çıkartıyorum ki ortaya? Siz bazı kesintiler görüyorsunuz ya, onların bazıları sigara içtiğim yerler, bazıları da sık sık Kendimi kurtaramadığım, mahkum olduğum tikler. Onları saliselik kesiyorum. Bu hoş bir şey değil yani. Böyle olmak hoş bir şey değil. Bakıyorum kimse konuşurken araya e, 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 e falan yapmıyor, tik yapmıyor. Yani hiçbir tiki dahil etmiyor. Ne kadar rahat yaşıyor insanlar diye çok düşündüğüm oluyor. Ya tamam, bu böyle berbat da bir şey değil yani, hayatımı kalitesini çok azaltan bir şey değil ama bak böyle mesela bu biri, dediğim gibi ses sürekli sanki gıcık varmış gibi yapma falan. Bu ikisi çok çok yani çok uzun süredir var bunlar bende. Belki 9-10 yıldır bu iki tik üzerime oturdu. Hayır, ruhsal açıdan, metafizik açıdan, mental açıdan aslında çok yani geniş ve büyük huzurlardayım. Ama buradaki bedenimle demek halletmem gereken şeyler var diye düşünüyorum. Çok üzücü bir durum falan değil yani. Hani acıyın da ah biraz arabesk yapayım diye bunu anlatmıyorum. Yani böyle de yaşıyorum canım. Ama insanlar ne kadar rahat, akıcı, kafasını falan bak dedim, gördün mü? Bunları işte kesiyorum. Yani böyle şeyler yapmıyor, hayatını bölmüyor. Ben böyle dakika başı bazen kendimi bölüyorum. Bunu halletmem gerektiğini düşünüyorum. Tekrar söylüyorum yani dayanılmaz bir şey değil, o kadar da değil yani ama daha iyi olabilirim ya. Bunu hiç anlatmamıştım size değil mi? Bazen anlık kesintiler oluyor mesela editte, böyle ben gene duruşumu ona göre devamı olur gibi ayarlıyorum ama bayağı uğraşıyorum. Hayatımın daha kolay, daha akıcı ve daha rahat olması için neler mümkün sorusunu sorup bırakıyorum. Bunu sizlerle itiraf mahiyetinde paylaştığım için çok mutluyum. Belki bunu ara ara yaparak sizler üzerinden kendime bir terapi uygulamış olabilirim. Deneyeceğim bunu. Tik içtiması vereyim ara sıra. Bak mesela diyorum ya bu tik. Ben aslında lafı bulmak için onu yapmıyorum. Hani insanlar der ya konuşurken. Benimki öyle değil abi. Benimki bildiğin, bilerek ve isteyerek yaptığım bir tik abi. Ara sıra tik içtiması vereyim ben size haftada bir. Nasıl gidiyor tikler mikler diye.
Böyle kendimi kamuoyunda bir tedavi ve terapiye maruz bırakmış olurum. Hoşuma gider bu. Böyle yapalım. Böylece sizin üzerinizden, izleyenlerim ve sevenlerim üzerinden kendimi iyi yapma deneyimini de yaşarım ve belki buradan çıkacak bir itiraflı tedavi uygulamasını gerçekten piyasaya da açıklarım diye düşünüyorum. Örneğin şu an yapmamaya özen gösteriyorum. Niye yapayım ya, değil mi? Neden insan devamlı dakika başı kendini o kesintili hareketlere mahkum etsin? Küçükken de vardı. Yani gerçekten zamanında profesyonel bir yardım alsaydım bu iş kesilirdi. Belki ilaç bile verirlerdi ama artık bu aşamadan sonra madem o kadar yüksek bilinçli takılıyorum, değil mi? O kadar meditatörlük yapıyorum, kendim halledeyim sizler üzerinden diye düşündüm. Buna aracı olduğunuz için şu an başlayan şekilde size çok teşekkür ediyorum dostlarım. En son aldığım viskinin aromasını size göstermek istiyorum. Malt aroması. Abi şuna bak. Çok güzel ya. Bunu bana veren baharatçıya sormuştum. Bak gene hep o kesintiler işte az önce gene oldu. Yaptım gene abi. Hemen kurtuluş olur mu abi öyle? Senelerce download etmişsin tikleri. Bak. Hala kokuyor parfüm gibi. Hacı misi gibi kokuyor. Tövbe tövbe. Chivas Regal aromasıymış bu kardeşim. Böyle bir içiyorsun. Bir ahududu böyle bir dut sanki bir aroma var ama çok güzel be. Şimdi ben 2.2 litre sanırım viski imal ettim ta geçen hafta. Ara ara bu ara pansumana birazcık önem veriyorum. İki kadeh en azından yatmadan uyutabilsin beni diye. <coughs> Abi 2.2 litre viskiyi 175 liraya yaptım ya. Bugün bir Johnnie Walker al minimum 600'den başlıyor galiba. <laughs> Kârdayız. Vatandaş işini biliyor. Tekel tütününe de zam gelmiş bu arada. Ben hastası oldum tekel tütününün. Kırmızı olanın red yazıyor. Stark Red mi öyle bir şey. Ulan şöyle bir torbayı alıyordum. En son 120'ye mi 130'a mı ne aldım?
Dün gittim yenisini aldım. 150 olmuş abi. 20 lira daha zam bir haftada geldi. Bu yüzden Adıyaman'a tekrar dönme kararı aldım. Hafif Adıyaman, bazen orta Adıyaman. Ya abi, ay tamam para var. İstediğim gibi giderim, istersem paket sigara alırım, günde 2 paket ama abi ben diyorum ya lüks düşkünü değilim, bir de müsrif değilim. Sevmiyorum abi. Bu yaştan sonra daha böyle bir tutumlu bir hal oldu. Kenarda milyonum olsun. Belki vardır. Bilemiyorum. Yani kenarda milyonlarım olsun. Ben gene abi müsriflik yapmam ya. Allah Allah. Gene tütünümü kendim sarıyorum. O da müsriflikten değil. Yani Adıyaman'ı veya diğer bazı sarılan tütünleri çok sevdiğim için. Çok düşkünü olsam bir paket marka sigaranın giderim ondan içerim. Mesela şu an içtiğim Küba tütünü benzeri bir şey. Yani öyle bir şey. Buz Tobacco'dan almıştım. Öyle bir şey yani. Orada neler oluyor? Oo! İşler yolunda galiba millet. Siz Aşk-ı Memnu'ya geçmişsiniz. Behlül mehlül Bihter falan. Şşt. He. İşte böyle. Birazdan eşim çekmekte olduğu çok ciddi ve çekmesi gereken bir şeyi bana editletir. Onun işi kolaydır ya, şuradakini yok et, burayı birleştir falan diyecek. Kolay. Onu da yaparım. Saçlarımı keseceğim bugün dostlarım. Böyle kel olan gibi şirin çocuk olmak istiyorum. Sakalları da sevgili Emir Şahin kardeşim bana verdiği ve tekrar bulduğum, aylar sonra bulduğum banyodaki Gillette'nin 5 bıçaklısıyla alacağım. Bunları da eşime de cillop gibi akşam teslim olacağım. <laughs> Sakalsız temiz yüzlü erkek seviyor kardeşim. Ne yapayım ben de yani. Kadınımıza her zaman hizmetteyiz değil mi? Ben de onun adamıyım. O da benim kadınım, öyle diyeyim ki adil olsun. Kimse kimsenin sahibi değildir. Gönül rızasıyla ben onu kadınım olarak kabul ediyorum. Gönül rızasıyla o da beni erkeği olarak kabul ediyor. Böyle bir şeydir bu. Yani. Hadi görüşürüz. Güzel bir çarşamba olsun. İtiraflarla, bu itiraflarımla bu takıntımdan kurtulmayı umut ediyorum dostlar. İyi ki varsınız. Sizi seviyorum. En yüksek aşkız biz.